Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle PUBG'nin 3. bölümüne karşınızdayım. Bayak ben kim vurdu? Ha, sen.
O kadar heyecanlı ki şu an.
Evet. Adam vurunca ben heyecanlandım.
Ateş geliyor. Uf.
French.
Tam ben atınca sen vurdun ya.
Tamam.
Hayır, hayır şöyle.
Kim vuruyor? Kim vuruyor? Kim vuruyor? Kim vuruyor?
Harbi kim vuruyor?
Tek söylediğim şey.
Yakıt bidonları al bu arada.
Vallahi bana kim vuruyor?
Yanlar. Tamam, sen kim biliyor önemli değil. Yakıt bidonlarını al, tamam mı?
Tamam. Ben şu an...
Yakıt bidonu önemli.
Tamam şimdi yoktur, adam bulamaz beni.
Yakıt bidonunu al.
Yakıt bidonu yok.
Al bulsan yani.
Arkadaşlar şu evden şu eve geçeyim mi?
Ha, çok pro bir şekilde.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın.
Senin arkanda bu arada biri var.
Var mı? Emin misin?
Kırmızıyla haritada gösteriyor. Sen görmüyor musun?
Yo, ben seni görüyorum. <laughs>
Görme. Beni görme. Sen arkandaki adamı gör.
Tamam. Şöyle.
Çok.
Dur kapatıyorum.
Yine molotof çıktı bana. Aha adam. Molotof atacağım.
Bir pusuya yatamadım.
Yemedi ya. Suyun içinde molotof mu olurmuş? Baksana.
Olmaz.
Hı.
Oha.
Molotof yanıyor suyun içinde, nasıl yanar? Şöyle FBI FBI.
Arkadaşlar bu arada size bir tane bir şey söyleyeceğim. PUBG'de çok daha çok can veriyor ve daha az yer kaplıyor ama şu adını unuttum. Şu delma daha çok yer kaplıyor, daha az can veriyor diye biliyoruz.
Şuradan gidiyorum. Bunu hiç kim düşünemez ama. Şuradan geliyorsun. FBI'da. FBI, FBI. Sesini çıkararaktan şuradan geçiyor. Daha araba alaraktan bence gidelim.
What?
Hadi ya.
Bence de, çünkü bana vuruyorlar.
Tamam, biliyorlar.
Sıkıntı olur mu?
Olmaz da. Sana vursunlar, bana vurmasınlar daha iyi.
Ölüyorum. <laughs>
Hayır, köprüden geçmek en sinir bozucu şey. 5 milyon köprüden mi geçeceğim?
Evet.
Garaj yok mu ya burada?
Yok.
Yok mu?
Bütün mahallen gezdim ben.
Yok mu garaj?
Şaka şaka vardır var.
Karaş karaş. Burada bir tane olmalı, doğru diyorum.
Olmazsa çünkü daha oynuyor.
Ama yok. Ha varmış.
Yes, yes.
Garaj değil ama araba.
Ha, oy. Hangi araba?
Ama
Uaz.
evet, oyunun en güçlü arabalarından birisi. Desem yalan olur. Çünkü oyunun en güçlü arabası ezici.
Evet, biz onunla video çekiminde birinci olmuştuk. Beni sadece tüfek var. Ömer'de de hiçbir şey.
Ne? Bir tane çanta vardı bende.
Evet.
Hiçbir şeyle ben solluyorum yani. Araba sürücü sollayıcı Ömer. Acaba ben salak adamım, solak.
Ha.
Solluyorum adamı.
Ben hızlıca Ömer'e yaklaşıyorum. Da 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 du du da du du da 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 du.
Yakıt bulmalıyız.
Yakıt vardır.
Bidon yakıtı bende bir tane var.
Onda iki tane.
Evet, iki tane lazım işte ama yok.
Onu da bulalım.
Hı?
Bulalım.
Bulalım işte, evet. Araba burada da var. Bakayım soluyucu mu?
Bir de
Evet, soluyucu.
araba sesi geliyor.
Ah. Benim canım. Evet, iyisin. Hadi gittik.
Okey. Okey.
Soluyucuna mı gidelim? Uaz'la mı gidelim?
Sonucu neyiz?
Tamam. Soluyucuya bindim.
Koşuyorum ben sana.
Soluyucu gidiyor ve sollama.
Eğer bana vurmak isteyenlere şöyle yapalım bak. Savaş ağzını
Sana 6x atıyorum.
atma.
Attım şu an altında. Bak dürbün.
Şuna taktım.
Gel gittik.
Ben hep çıkalım şöyle kafamı.
Dönüyoruz ve gidiyoruz. Ah.
Aslında şu tarama bu şeylere 6x olmuyor.
Ah.
Alayım şunu 3x ya. 3x de bu 6x'i sen kullanabilir misin?
Ah. Ben lazım değil.
Onu şu 6'yı koyalım. Böyle bakalım.
Adam, insan.
Nerede nerede?
Ezelim.
Öldü mü? Ölmedi, ölmedi, ölmedi. Tamam. Buluyorum. Bayılmış adam zaten.
Dönüş yapıyorum. Gerçekleşiyor. Bunun ben yakıtı az.
Evet, yakıt kullanmış. Kim vuruyor? Kim vuruyor? Burada, burada.
Solucu reisten çıkıyorum. Gel.
Adamlar var, dikkatli ol.
Solucu reisten çık. Yeni arabamıza gel.
Yeni arabamız was Bekleyici.
Uaz. Bu da bekleyici reis'ti. Ve dayanıklı. Bir dakika. O sarı tüslü kimse fişek attı.
O iyiymiş.
Gidelim. Bu arada alan dışı mı attı o?
Alan içi çünkü kutu çıktı. Alan dışısa bir araba olacak. <laughs>
Bence alan dışı değil. Yo, alan içi.
Evet. O zaman gittik. Şimdi biz o kutuyu almayız mı? Alacağız. Tabii.
O iki adam da olmaz.
Ben de öldüm.
Şimdi şu
Alıplar. Almışlar. Kaçak. Bayıldım ben.
çık çık. Neredesin, nerede? Hayır.
Ne yaptılar ya bunlar?
Evet.
18. olduk bari.
8, 10, ben 8. sandım.
Mesela bir tane de oynayalım hadi hadi.
Bu da son.
Pubiko.
Ama oynayamam çünkü o oynayınca 15 dakikaya geçer. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bay bay.